İddiası değil, çok açık ve net yani dün de gazetelere yansımıştı. Bugün de Sayın Bahçeli'nin demeci var. Sayın Bahçeli'nin kabul etmeyeceğini, kendisini kabul etmeyeceğini ifade etmiş. Biz millete havale ediyoruz.
Peki efendim,
Ya millet takdir edecek.
başka olasılıklar düşünülüyor mu?
Tabii bugünden yarına bir şey söylemek mümkün değildir. Daha süreç başlamış değil. Yani önümüzdeki günlerde büyük olasılıkla ayın 25'inde süreç başlayacak. Daha yetki verilmemiş. Yani yetki kime verilecek, nasıl işleyecek, yetki alan süreci nasıl işletecek? Biraz zamana ihtiyacımız var. Hep beraber göreceğiz. Tabii bunu Sayın Bahçeli'ye soracaksınız. Bunun muhatabı ben değilim. Ama Türkiye'nin kevgire döndüğü, içeride ve dışarıda bu kadar sorunların olduğu bir ortamda bir erken seçimi Türkiye'nin kaldırması mümkün değildir. Millet iradesiyle bir seçim olmuştur. Millet bütün siyasi partilere ayar vermiştir. Diyor ki kardeşim benim takdirim bu. Bu takdir içerisinde bir koalisyon kuracaksınız ve benim sorunlarımı, benim dertlerimi ortadan kaldıracaksınız. Biz millet iradesine saygılıyız. Millet iradesi çerçevesi içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi hazırdır. Yani şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar, şu anda süreç başlamadığı için sadece gazeteler üstünde, gazete haberleri üzerinde yorum yapıyoruz. <coughs> Doğrusu tabii ayın 25'inden itibaren Cumhurbaşkanı yetki verdikten sonra daha net düşüncelerimizi ifade ederiz. Kesinlikle, kesinlikle biz tabii bütün çabamız öncelikle kim iktidar olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi olarak dün mücadele ettiğimiz gibi bugün de aynı kararlılıkla mücadele edeceğiz. Bizim vazgeçemeyeceğimiz temel kural hukuk sistemidir. Herkesin hukuk içerisinde davranabileceği, evrensel kurallar içerisinde davranabileceği bir sistemi yaratılması için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Sonuna kadar da destek vereceğiz. İstanbul'un bugün altyapısı, ulaşım sorunu, kentsel dönüşüm sorunuyla ilgili ciddi para lazım. Bu paraların tamamı şu anda hazır. 100 milyar dolar rantçılarda, bu imar çetelerinde bu paraları tahsil etmek Cumhuriyet Halk Partisi'nin namus borcu olacaktır. Bu konuda hiç tereddütünüz olmasın.
Yine koalisyon.